Selamlar YouTube takipçilerim. Vallahi şu anda neredeyim? Aşağı gidiyordum, baktım ki Şerife yengenin ocak tutuyor. Bir de baktım, kolay gelsin dedim. Ya Şerife yenge, mahallenin komşularımın bana ekmeği atan kadınlarla birlikte gelinleri de var. Yufka yazıyorlar. Dedim Şerife yenge bir çekim yapayım. Ben dedim eski günleri hatırladım. Rahmetli anamı hatırladım. Şimdi şöyle çekimim başladı. Şerife yenge, sen bu mesleği ne zamandan beri yapıyorsun ya?
Ben bunu annemden öğrendim. Ta küçüklükten yapıyoruz.
Çok güzel, çok güzel. Doğan abime de çok yedirmişsindir bundan.
Hem de nasıl.
Mekanı cennet olsun, nur, nur içinde yatsın.
Amin.
Şimdi Şerife yenge ben seni bakayım bakalım nasıl pişireceksin. Hadi bir koy bakalım saca bir.
Hadi bak bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Hadi. Hadi bismillah.
Evet. Ay bin kere maşallah. Ulan Şerife yenge, sen bunun kursuna mı gittin? Nasıl yapıyorsun bunu ince ince var ya. Gerçekten çok güzel. Bakın takipçilerim, Anadolu'nun bağrından, Eskişehir'den, Kayıköy'ünden komşularım böyle yufkaları yapıyorlar. Gerekirse satıyorlar da. Böyle sipariş de verebilirsiniz bana. Şimdi beri tarafa geçiyorum. Hörü bacı, sana da kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Ay maşallah maşallah. Vallahi sen tam bunun ustasısın ya. Diplomalısın sen galiba.
Evet, aynen öyle.
E sen nerede öğrendin ya? Sen de mi annenden öğrendin yoksa?
Ben de annemden öğrendim. evlendim, buraya geldim, yaptım, çoluğumuza, çocuğumuza yapıyoruz, yediriyoruz.
Çok güzel ya. Çok güzel Hürü bacım ya. Çok güzel, çok güzel. Allah razı olsun. Bak burada Şerife yengenin iki tane de gelini var. Bir de onları çekiyorum. Hadi bakalım sen de şöyle bir şey et. Ay maşallah, sen de çok güzel açıyorsun. Evet arkadaşlar, bak şimdi çektikleri, yaptıkları yufkaları buraya diziyorlar. Bunları kışın çıkarıp çıkarıp yiyorlar. Bana afiyet olsun diyeyim. Hayırlı günler diliyorum. Allah razı olsun Şerife yenge.
Hadi, sağ ol.
Hadi selamlar, saygılar.
Hadi güle.